Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalan dizisinde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Melike her şeyi öğrendi ve ablasıyla Melike arasında, Hülya arasında yaşananlar önümüzdeki haftaya damga vuracak diyebiliriz arkadaşlar. Sizler de bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Efsane bir hafta Yalan dizisinde bizleri bekliyor olacak. Yalan dizisi hiç bitmesin. Önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Melike ve Hülya arasında heyecanlı yüksek bir hafta bizleri bekliyor olacak. Tabii ki de arkadaşlar bundan sonra Melike'nin intikamı adeta Yalan dizisine damga vuracak diyebiliriz. Sizler de Melike intikamını alsın isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.